Jules Verne'den Geleceğe Dair Metni Cevapları ve Soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 84, 85, 86, 87, 88, 89 Bilim ve Teknoloji Teması Jules Verne'den Geleceğe Dair Metni Cevapları 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 84 Cevapları, Hazırlık Çalışmaları Soru. Günümüzdeki teknolojik gelişmelerle ilgili araştırdığınız haber metnini arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Günümüzde yapay zeka ve otonom sistemler teknolojik gelişmelerin en önemli alanlarından biri olarak kabul ediliyor. Özellikle otonom araçlar ve yapay zekanın sağlık alanındaki kullanımları, hayatımızı kolaylaştıran önemli yenilikler arasında yer alıyor. Bu gelişmeler, hem trafik kazalarını azaltmak, hem de hastalıkların erken teşhis edilmesine yardımcı olmak amacıyla kullanılıyor. Soru: Sizce hayal kurmakla bilim ve teknoloji arasında nasıl bir ilişki vardır? Tartışınız. Cevap: Hayal kurmak, bilim ve teknolojinin temelinde yer alır. İnsanlar, önce hayal kurarak gelecekte neyin mümkün olabileceğini düşünür, ardından bu hayalleri gerçekleştirmek için bilimsel araştırmalar yapar ve teknolojik çözümler geliştirir. Bu yüzden, hayal gücü bilimsel ve teknolojik ilerlemelerin itici gücüdür. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz. Jules Verne'den Geleceğe Dair Jules Verne, Jules Verne, 80 Günde Dünya Gezisi adlı romanında, bir insan bir şey hayal edebiliyorsa başka bir insan bunu gerçeğe dönüştürebilir, diyordu. Onun bu sözü bazı roman ve öyküleriyle de hayat buldu. Yazdıklarında geçen ve o dönemde uygulamanın çok mümkün olmadığı çeşitli teknolojiler yıllar sonra gerçek oldu. İşte size Jules Verne'in bazı romanlarından ve öykülerinden o dönemin teknolojisinin ötesinde ayrıntılar. Jules Verne'in 1865 yılında yayımlanan Ay'a Yolculuk romanında kahramanlar, mermi benzeri bir uzay aracıyla Ay'a gitmek üzere bir yolculuğa çıkarlar. Ancak Ay'ı incelemek üzere tasarlanan ilk uzay aracı romandan neredeyse 100 yıl sonra fırlatıldı. Bu, 1958 yılında Ay'a gitmek üzere fırlatılan ancak fırlatıldıktan kısa süre sonra patlayan Pioneer 0 adlı uzay aracıydı. Ay'a insanlı ilk yolculuksa bundan yaklaşık 10 yıl kadar sonra, 1969 yılında gerçekleşti. Yazar, 1870 yılında yayımlanan Denizler Altında 20.000 Fersah adlı romanında elektrik motoruyla çalışan bir denizaltıyla çıkılan yolculuğu anlatır.
Ancak o yıllarda bu tür denizaltılar henüz yapılmamıştı. Elektrik motoruyla çalışan denizaltı denemeleri 1880'lerde başladı. İlk denemeler başarılı olamadı. Elektrik motoruyla çalışan ilk başarılı denizaltılarsa romandan yaklaşık 20 yıl kadar sonra 1887 yılında yapıldı. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 85 cevapları. Yazar 1889 yılında, kısa bir öyküsünde, gökyüzüne yazı yazılarak reklam yapılabileceğinden bahsetti. Bu yazıların bir kentteki hatta bir ülkedeki çok sayıda insan tarafından aynı anda görülebileceğini düşündü. Benzer bir şey ilk kez Verne'in öyküsünden yaklaşık 25 yıl sonra, 1915'te gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri'nin San Francisco kentinde bir festivalde Lincoln Beachey adlı Amerikan pilot, üzerinde soyadının yazılı olduğu bir uçakla uçtu. Günümüzde uçakların arkalarında bıraktıkları özel bir dumanla gökyüzünde şekiller ya da yazılar oluşturmasıyla da gökyüzü reklamcılığı yapılıyor. Jules Verne, 1889 yılındaki aynı öyküde gazete haberciliğine alternatif olarak haberlerin bir şekilde insanlara haberciler ve devlet adamları tarafından sözlü olarak aktarılabileceğini yazdı. Bu tarihten yaklaşık 30 yıl sonra ilk kez haberler insanlara gazete dışında bir iletişim aracıyla, radyoyla aktarılabildi. Televizyondan haber yayını radyodakinden yaklaşık 30 yıl sonra, ancak 1947 yılında gerçekleşti. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 86 cevapları 1. Etkinlik soru, okuduğunuz metinde geçen, anlamını bilmediğiniz kelime veya kelime gruplarını belirleyiniz. Bunların anlamlarını tahmin ederek aşağıya yazınız. Cevap. Kelime veya kelime grubu tahminim fersah, eski bir uzunluk ölçüsü birimi. Tahminim, uzun mesafeyi ifade eden bir ölçü birimi, habercilik, haber ile ilgili olan faaliyet. Tahminim, bilgi ve haber iletme işi, alternatif, bir durum karşısında farklı bir seçenek. Tahminim, seçenek sunan başka bir yol. Soru, tahminlerinizin doğruluğunu TDK Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Cevap. TDK karşıtlığı. Fersah, 3 mil uzunluğunda bir uzunluk ölçü birimi, yaklaşık 5568 metre, TDK. Habercilik, haber toplama, yayma işi, gazetecilik, muhabirlik, TDK. Alternatif, bir şeyin yerine seçilebilecek başka bir yol, yöntem ya da çözüm, TDK. İkinci etkinlik soru, aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle cevaplayınız.
Cevap. Soru, metinde hangi yazarın roman ve öykülerinden örnekler yer almaktadır? Daha önce bu yazara ait bir eser okudunuz mu? Anlatınız. Cevap, metinde Jules Verne'in roman ve öykülerinden örnekler yer almaktadır. Daha önce bu yazara ait Denizler Altında 20.000 Fersah adlı eseri okudum. Bu eser, bir denizaltı ile yapılan macera dolu bir yolculuğu anlatıyordu. Soru, Ay'a Yolculuk adlı romanda bahsedilen uzay aracı, gerçek hayatta ne zaman ve nasıl karşımıza çıkmıştır? Anlatınız. Cevap, Ay'a Yolculuk adlı romanda bahsedilen uzay aracı, gerçek hayatta 1958 yılında fırlatılan Pioneer 0 adlı uzay aracıyla karşımıza çıkmıştır. Ancak bu uzay aracı kısa süre sonra patlamıştır ve insanlı Ay yolculuğu 1969 yılında gerçekleşmiştir. Soru, elektrik motoruyla çalışan ilk başarılı denizaltı hangi tarihte yapılmıştır? Jules Verne, bu tarihten ne kadar zaman önce, hangi eserinde bu denizaltıdan bahsetmiştir? Açıklayınız. Cevap, elektrik motoruyla çalışan ilk başarılı denizaltı 1887 yılında yapılmıştır. Jules Verne, bu tarihten yaklaşık 20 yıl önce, 1870 yılında yayımlanan Denizler Altında 20.000 Fersah adlı romanında bu tür denizaltıdan bahsetmiştir. Soru, elektrik motoruyla çalışan ilk başarılı denizaltı hangi tarihte yapılmıştır? Jules Verne, bu tarihten ne kadar zaman önce, hangi eserinde bu denizaltıdan bahsetmiştir? Açıklayınız. Cevap, elektrik motoruyla çalışan ilk başarılı denizaltı 1887 yılında yapılmıştır. Jules Verne, bu tarihten yaklaşık 20 yıl önce, 1870 yılında yayımlanan Denizler Altında 20.000 Fersah adlı eserinde bu denizaltıdan bahsetmiştir. Soru, bugün, dünün öğrencisidir sözünün sizde uyandırdığı duygu ve düşünceler nelerdir? Açıklayınız. Cevap, bugün, dünün öğrencisidir sözü, bugünkü gelişmelerin, geçmişte yapılan çalışmaların ve birikimlerin sonucu olduğunu ifade eder. Geçmişten öğrenilen bilgiler ve tecrübeler, bugünü şekillendirir ve yarına ışık tutar. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 87 cevapları 3. Etkinlik soru, elektronik posta hesabı oluşturmak isteyen Mert, dijital formda gerekli bilgileri doldurduktan sonra şifre oluşturacaktır. Şifre oluşturma ölçütlerine göre Mert'in oluşturacağı şifre aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. M7545638 B, M, 5774528. C 234497, M. D 17938261. Cevap C. Dördüncü etkinlik soru, aşağıda verilen elektronik posta örneğini, noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Teknoloji Festivali sevgili arkadaşım. Şehrimizde 10-14 Nisan tarihleri arasında düzenlenecek Teknoloji Festivali ile ilgili seni bilgilendirmek istedim. Festivalde teknoloji yarışmaları, hava gösterileri, konserler, çeşitli konularda gerçekleştirilecek etkinlikler ve söyleşiler gibi birçok faaliyete yer verilecek. Festivale katılım ücretsiz. 18 yaşından küçük ziyaretçiler, alana velileri ya da öğretmenleriyle kabul ediliyor. Ben ailemle gideceğim. Sen de katılmak ister misin? Soru, okuduğunuz elektronik postanın yakın bir arkadaşınızdan geldiğini hayal ederek ona bir cevap e-postası yazınız. Cevap. Kime? Ahmet Şimşek. Konu, Teknoloji Festivali katılımı. Sevgili arkadaşım, Teknoloji Festivali hakkında verdiğin bilgi için çok teşekkür ederim. Festival gerçekten çok ilgi çekici görünüyor ve ben de katılmayı çok isterim. Ailemle plan yapacağım ve eğer uygun olurlarsa hep birlikte gidebiliriz. O zamana kadar görüşmek üzere. Sevgiler, 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 88 cevapları, 5. Etkinlik soru, aşağıdaki bilgileri, noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. İlk fotoğraf. 1826 yılında Fransız Niepce, Niepce tarafından çekildi. Bu ilk fotoğrafın çekilmesi 8 saat sürmüştür. İlk metro 1863'te Londra'da seferlere başladı. İlk otomobil 1769 yılında yolcu taşıyabilen bir buharlı otomobil yapılmış olsa da bugünkü otomobillerin teknik özelliklerine en yakını, İngiliz Samuel Brown tarafından 1926'da insanlara tanıtılandır. Soru, siz de ilginizi çeken buluşlar hakkında bir araştırma yapınız. Bu buluşların ilk kez nerede ve kimler tarafından kullanıldığı ile ilgili bilgileri sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, ilginç bir buluş olarak telefonun gelişimini araştırdım. Telefon ilk kez 1876 yılında Alexander Graham Bell tarafından icat edildi. Bell, sesin elektrik sinyalleriyle iletilmesini sağlayarak iletişimde devrim yarattı. İlk telefon konuşması da Bell'in laboratuvarında gerçekleşmiştir. Bu buluş, dünya genelinde iletişimi büyük ölçüde değiştirmiş ve modern telefon sistemlerinin temelini oluşturmuştur.
6. Etkinlik soru, gelecekte hangi buluşların gerçekleştirileceğini düşünüyorsunuz? Sorusundan hareketle aşağıdaki plan doğrultusunda bir konuşma hazırlayınız. Cevap, konuşmama değerli arkadaşlar şeklinde hitap ederek başlayacağım. Soru, konuşmama hangi hitap ile başlayacağım? Cevap, konuşmamın içeriğinde gelecekte gerçekleşebilecek olası buluşlardan bahsedeceğim. Örneğin, yapay zeka sayesinde robotların günlük hayatımızda daha fazla yer alması, sağlık alanında nanoteknoloji ile hastalıkların tedavisi, uzay turizminin gelişmesi gibi konulara değineceğim. Soru, konuşmamın içeriğinde neler olacak? Cevap, konuşmamda ses tonumu dengeli tutarak vurgulamak istediğim kısımlarda daha güçlü bir ton kullanacağım. Beden dilimi de ellerimi kullanarak ve göz teması kurarak destekleyeceğim. Böylece dinleyicilerin ilgisini canlı tutacağım. Soru, konuşmamda ses tonumu ve beden dilimi nasıl kullanacağım? Cevap, konuşmamı gelecek bizlerin hayalleriyle şekillenecek, bilim ve teknolojiye olan ilgimiz bu hayalleri gerçeğe dönüştürecek. Teşekkür ederim şeklinde bitireceğim. Soru, konuşmamı hangi ifadelerle bitireceğim? Cevap, konuşmamda yabancı kökenli kelimeler yerine Türkçelerini kullanmaya dikkat edeceğim. Örneğin internet yerine ağ, robot yerine insan makinesi gibi ifadeleri tercih edeceğim. Soru, konuşmanızı yaptığınız plan doğrultusunda arkadaşlarınıza sununuz. Konuşmanızda yabancı dillerden alınmış, dilimize henüz yerleşmemiş kelimelerin Türkçelerini kullanmaya özen gösteriniz. Cevap. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle gelecekte gerçekleşebileceğini düşündüğüm bazı buluşlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yapay zeka, hayatımızda çok daha önemli bir yer edinecek. Gelecekte ev işleri, trafik yönetimi ve hatta kişisel asistanlık gibi birçok alanda insanlara yardımcı olacak robotlar görebiliriz. Sağlık alanında ise nanoteknoloji sayesinde hastalıkların tedavisinde devrim niteliğinde gelişmeler olacağını düşünüyorum. Mikroskobik boyuttaki cihazlar vücudumuza girerek hastalıkları tespit edip tedavi edecek. Ayrıca uzay turizmi, gelecekte yaygınlaşacak bir başka alan. Şu an hayal gibi görünse de insanlar bir gün tatile gitmek için Ay'a veya Mars'a yolculuk yapabilecekler. Bu tür buluşlar, bilim ve teknolojiye olan ilgimiz ve azmimizle gerçek olacak. Gelecek bizlerin hayalleriyle şekillenecek. Hayal eden ve sorgulayan bir nesil olarak bu buluşları gerçekleştirmek elimizde. Teşekkür ederim. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 89 cevapları 7. Etkinlik soru, aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Cümlelerdeki altı çizili fiillerin hangi dilek kipiyle çekimlendiğini yanındaki bölüme örnekteki gibi yazınız.
Cevap. Gelecek derse hazırlık soru, bilim konulu vecizeler araştırınız. Cevap. Bilim konulu vecizeler. Bilim, gerçeğin daima en büyük savunucusudur. Galileo Galilei. Bilim, düzenli bilgiye ulaşma yolunda aklın ve mantığın rehberliğidir. Albert Einstein. Bilimin amacı, insana gerçeği öğretmek ve onu özgür kılmaktır. Bertrand Russell. Bilim, bilgiye giden en doğru yoldur. Isaac Newton. Bilim her zaman hatalarla başlar, fakat sonunda gerçeklere ulaşır. Jules Verne. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Bilim ve Teknoloji Teması sayfa 84, 85, 86, 87, 88, 89 Jules Verne'den Geleceğe Dair Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.